Allah istedi mi, sevdi mi bir kulunu, onun kabrini dahi ne yapar? Korundurur. Ki daha sonra, biraz sonra anlatacağız. İnşallah İstanbul fethi, bilmiyorum yetişir mi, çok zor gibi ama yine anlatabileceğimiz kadar anlatalım. Ne zaman ki İstanbul fetholunuyor, ilk iş Fatih Sultan Mehmet, hatta Muhammed Sani dediğim yani ikinci Mehmet, ikinci Muhammed. O Fatih Sultan Mehmet hocası Akşemseddin'den rica ediyor. Hocam diyor, Halid bin Zeyd, Eyyub el Ensari radıyallahu anh'ın kabrini bul diyor. Ve o da tabi bunlar manevi zatlardır. Maneviyete inanmak lazım. Bazı şimdiki özellikle gerçekten e, öyle kimseler çıktı ki içimizde. Tabi öyle kimseler çıktı ki sanki biz maddiyatla İstanbul'u fethetmişiz. Sanki sadece maddiyatla Çanakkale'yi fethetmişiz. Malazgirt'i kazanmışız. Ya bunun akıl sır erer mi ya? Nasıl sen Çanakkale'yi Allah'ın yardımı olmadan, Ricalullah'ın, Allah'ın sevgili dostlarının yardımı olmadan kazanma ihtimali var mı ya? Herifteki bütün, sendeki bütün topları toplasan adamlardaki bir Ocean, bir Elizabeth dediğimiz gemideki topların sayısına eşit değil. Nasıl kazanacaksın? Allah'ın yardımı olmadan yedi tane devlet var karşında, nasıl kazanacaksın? Ondan sonra Malazgirt'te karşı tarafta Bizans dediğimiz kafirler bizim dört katımız, beş katımız. Yani eğer o Allah'ın yardımı olmasa yine Bedir'de Allah Zülcelal üç bin melekle yardıma geldim diyor. Emin olun Bedir'de üç bin melekle gelen Rabbim Zülcelal Çanakkale'de de o kadar kişiyle geldi. Belki sayısız kişiyle geldi, biz bilemeyiz. Hakeza yine Kurtuluş Savaşı'nda Rabbim Zülcelal'in yardımı olmasa biz nasıl zafer kazanırız? Ne diyoruz? Galip olan Allah'tır, kazanan Rabbim Zülcelal'dir. Biz o, o ya Rabbimizin herhangi bir şekilde galip etmese hiçbir muvaffakiyetimiz olmaz. Rabbim Zülcelal'in yardımıyla olur. Ve tabi Akşemseddinler, Molla Güraniler bunlar Allah dostları. Bunlar var. Ve bunlar Akşemseddin Hazretleri e, hocasının e, şey gidiyor, Eyyub el Ensari Hazretleri'nin kabrini buluyor. Başına iki tane çam ağacı dikiyor. Şu anda da o çam ağaçları orada bulunuyor. Hani e, inşallah giderseniz muhakkak o mübareği ziyaret edin. Bir gün tabii ben İstanbul'da uzun yıllar görev yaptım. Böyle minibüsçü İstanbul'da Eyüp ilçesi vardır. Gerçekten şairin dediği gibi e, Taksim'den necaset akar, pislik akar. Gerçekten bütün en çok fuhuşun yapıldığı yerlerden biraz oradır o İstiklal Caddesi. Rabbim oranın şerrinden bizi muhafaza eylesin. Ee, ama diyor Eyüp diyor orayı temizler diyor. Maneviyatıyla İstanbul'u ayakta tutar. Bir gidin görün inşallah o mübarek yeri, beldeyi. Ve bir gün sarhoşun biri orada minibüs bekliyor, minibüsçü bağırıyor. Eyüp, Eyüp, Eyüp. Minibüs sarhoş geliyor. Eyüp babanın oğlu mu diyor.
Hazreti Eyüp diyeceksin diyor. Peygamberimizin evinde kaldı kimse diyor. Hani böyle dikkatli olmamız gereken bir beldeden bahsediyoruz İstanbul'un fethine kıymetli kardeşlerim. Tabi dile kolay beş yüz altmış sekiz yıl önce meydana gelen hani Fatih Sultan Mehmet, daha bu Fatih Sultan Mehmet sıfatını almadan önce ikinci. Murat, Murat Sani dediğimiz kimse e, çok, o da aynı zamanda İstanbul'u kuşatanlardan biri. Fatih Sultan Mehmet yedinci kuşatan kimse, yedinci padişah, yedinci seferde de fethi müyesser oluyor. Tarih bu şekilde cereyan ediyor. Babası da İstanbul'u fethi, muhasara ediyor ama kazanamıyor. Tabi oğlu e, yenge Fatih Sultan Mehmet'in annesi hamile. Babası Kur'an-ı Kerim okuyor. Sure-i Muhammed'i okuyor. Sure-i Muhammed bitince Sure-i Fetih başlar. Tam Sure-i Muhammed bitiyor. Sure-i Fetih'e başlayacak. Geliyor, diyorlar ki efendim bir oğlunuz oldu. Kim oldu? Bir oğlum, bir oğlunuz oldu. O zaman diyor adı Muhammed olsun. Muhammed suresini okuyorduk. Fetih suresine geldik, inşallah İstanbul'u fethedecek diyor. Yani böyle bir tevil yapıyor, böyle bir yorum yapıyor. Ve nitekim tabi buradaki yorum, şu yorum da çok önemli. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti demeden önce babası çok iyi yetiştiriyor. Birçok hocadan ders aldırıyor. Yani Farsça, Arapça, ondan sonra yine Latinceyi, ondan sonra e, yedi tane dil bildiği rivayet ediliyor. Yedi tane dil. Yani Fatih Sultan Mehmet sadece İstanbul'u maddiyatla da fethetmiyor, aynı zamanda manevi ilimleri de tahsil ediyor. Kimden? Molla Gürani'den, Akşemseddin Hazretlerinden, böyle değerli alimlerden. Akşemseddin Hazretleri de kim derseniz, yani Ankara'nın Evliyaullah'ından Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin kösesi, talebesi, çırağı. Hatta Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri tabi Muhammed Fatih Sani olunca ikinci Mehmet olmuş. Ondan sonra herkes tebriğe geliyor. Orada Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri de tebriğe geliyor. Niye? Padişah Edirne'ye geliyor. O zaman payitaht Edirne. Edirne'ye geliyor. Padişaha hediyesini sunuyor, dualar ediyor. Padişah diyor ki efendim dua edin diyor, şu çıbanbaşı Konstantiniye polisi kaldıralım diyor. Yani alalım diyor. Tabi manevi gözle bakıyor onlar, mana aleminin sultanları, e, Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri büyük bir Allah dostudur. Padişahım diyor, yani diyor ben öyle hissediyorum ki diyor bu fetih ne sana nasip olacak ne bana nasip olacak diyor. Ama şu beşiktekiyle bu yanımdaki köseye nasip olacak diyor. Köse dedi kim? Yani çırağım Hacı Bayram Veli şey, Akşemseddin Hazretleri ikisine nasip olacak deyince padişah bunun mana aleminden bir mesaj olduğunu bilerek oğlunu ona göre yetiştiriyor. Ve nitekim hatta Fatih Sultan Mehmet on dört yaşına gelince tabi uyanık bir padişah babası Manisa'ya geliyor. Ne yapıyor?
Devleti on dört yaşındaki Fatih Sultan Mehmet'e bırakıyor. Tabi e, özellikle bizim tarihçilerimiz imansız bir gözle baktıkları için derler ki ikinci Murat haşa, sümme haşa işte e, Manisa'nın şarapları çok meşhurdu. Onun için o şaraplardan içmek için Manisa'ya geldi, oğlunu Edirne'ye bıraktı. Ki tamamen bu yalandır. Bakın bu yalandır. Ben kesinlikle e, bütün Osmanlı padişahları günahsız diyemem. Kimse diyemez. Tarihte yüz sene önceki olan veya bin sene Allah bilir. Rabbim Zülcelal bilir. Ama aslındaki oradaki buradaki sır nedir? Oğlunun İstanbul'u fethettiğini görebilme sırrı. Bu sırdır. Ama daha sonra büyük bir Haçlı ordusunun hazırlandığını görünce biliyorsunuz ki kıymetli kardeşlerim yine devletin başına geçmiştir ve büyük bir başarıları elde etmişlerdir. Tabi Fatih Sultan Mehmet'i yirmi bir yaşında diye anlatıyoruz. Babası vefat etmiş, tekrar İstanbul'a gelmiş. Fatih ile en çok uğraşanlardan bir tanesi yine bizim kendi içimizdeki ne dediğimiz olumsuz kimseler. İstanbul'un fethini önce onlar yapma diyor ama Fatih niyetli ve büyük bir hazırlık yapıyor. Yani öyle büyük bir hazırlık ki tarihte olmayan büyük bir hazırlık. En büyük hazırlığı onların dinini öğrenerek, dinini öğrenerek, siyasetini öğrenerek yapıyor. Biz Müslümanların en büyük yaptığı hatalardan biri budur. Biz kimse yani kendi içimizde kalıyoruz. Mesela Yahudi lanetliyoruz Yahudinin kanalında. Yahudi lanetliyoruz Yahudinin e, yine kendi eşyalarını alıyoruz. Lanetimiz sadece kendi içimizde kalıyor. Halbuki biz Yahudilere geçecek teknolojileri yapsak, Yahudiler ki mesela gerçekten kendi silahımızı yaptıktan sonra söz hakkı sahibi olmaya başladık diyoruz ya, olmalıyız. Mesela Yahudilerin gerçekten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hayber'in fethinin müyesser olmadığını görünce Yahudilere ait hurma ağaçlarını kesmeye başlıyorlar. Yahudiler teslim olmaya başlıyor. Niye? Çünkü geçim kaynağını engellerseniz bir insanı ne yaparsınız? Yenersiniz. Bizler de özellikle İsrail mallarını neydir ne değildir tespit ederek almasak, halen bir Müslüman o Coca-Cola'yı içiyorsa, evine koyuyorsa ben o Müslümanın aklına da şaşarım, imanına da şaşarım, o Müslümanın niyetine de şaşarım, o Müslümanın nasıl bir e, vicdanı sahibi olduğunu anlamam. Ben anlamam, ben tarihim boyunca evime bir defa o Coca-Cola'yı koymamışımdır. Yüzde yüz emin olduğum tek İsrail, yani yüzde yüz İsrail ürünü ben nasıl evime koyacağım? Ben koyamam onu. Çünkü her içtiğim zaman belki bir Filistinli çocuğa, belki de yarın İstanbul'a atılacak olan bir füzedir derim. Güçlendiremem ben onu. Bu imana sahip olmak zorundasın Müslüman. Kuru kuruya lanet olsun oraya, lanet olsun buraya değil. Elinde ne geliyorsa, gücün ne yetiyorsa. Hani karıncanın dediği gibi Süleyman Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndürmeye giderken, ey karınca sen kimsin? Ağzındaki suyla nasıl söndürürsün? Hiç olmazsa o yolda ölürüm. Hiç olmazsa benim yolum belli olur, tarafım belli olur diye karıncanın aldığı o yolu alabilmelisin Müslüman.
Küçük bir kurşun atma. Evet, hep diyorum ya, Allah'ın izniyle bir gün İslam hakim olacak. Ne zaman biliyoruz mu? üç yüz on üç kişi olunca nasıl olacak hocam? Bedir'de üç yüz on üç tane Müslüman vallahi şu anki bir buçuk milyar Müslümanlardan fazlaydı. Niçin birlikler? O Bedir'deki üç yüz on üç kişilik ruh şu an bizde olmadığı müddetçe İslam aleminin tekrar ayağa kalkma ihtimali yoktur. Çanakkale'de on bin kişi şu anki bizim seksen milyon Türkiye'mizden daha çoktur. Niçin? Kadınıyla erkeğiyle, ondan sonra dedesiyle torunuyla hep beraber düşmana yek vücut durdukları için. Şimdi biz birbirimizi sevmiyoruz. Siyasi partiler olarak ayrışıyoruz, sağcı solcu diye ayrışıyoruz, Kürt Türk diye ayrışıyoruz, Alevi Sünni diye ayrılıyoruz. Ondan sonra yok zengin fakir diye sürekli birbirimizi ayırıyoruz. Biz kardeş olamıyoruz. Aynı saflarda bile duramayacak kadar bizim imanımız zayıfladı. Ezanı duyamayacak, ondan sonra Allah'ın emirlerine kulaklarını tıkayan bir imanımız var. Ondan sonra ben Müslümanım değil kardeşim. Bunları duyabilmeliyiz. İşte o Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı en büyük şeylerden bir tanesi, evvela ordusuyla, Müslümanıyla, kardeşiyle, hatta Macarları bile, Hristiyanları bile yanına alınarak, o çok önemli bir siyasettir. Cenevizler'de mesela yardım almıştır. Evet, mesela Rumeli Hisarı'nı yapmıştır. Ondan sonra Macar Urban'ı yanına çekmiştir. Büyük bir şahi topu dökmüştür. beş yüz elli kilodan bahsediyor. iki buçuk metre boyunda o topu yapmak için bir insanla anlaşmıştır. Tabi özellikle o Macar, e, Macar Urban dediğimiz Şahi topunun mucidi Fatih Sultan Mehmet'le beraber bu işi başarmıştır ki gerçekten o Şahi topuyla büyük zaferler elde etmiştir. Yetmemiştir Kasımpaşa'da, ki ben orada kaldım bir sene, o Kasımpaşa'nın sırtından İstanbul Yeditepe üzerine kuruldu, kuruludur. Süleymaniye Kasımpaşa. Oradan Beşiktaş'tan hop ne yapmıştır? Halice e, gemiler indirilmiştir. yetmiş seksen tane gemi. Eğer tarihinizi bilmeseniz emin olun kıymetli kardeşlerim, kendinizi hiç sanırsınız. Yani ecdadın gemiyi karadan yürütüyor, mübarek bizimkiler denizde yürüyemiyor ya. Niçin? Geri gelecek sınırları zorlayacaksınız. Allah Zülcelal'in yardımı sizinle beraberdir. Eğer mücadele ederseniz Allah size yardım eder. Hocam neden biz geri kaldık? Hocam neden Hristiyanlar bizi geçti? Güzel kardeşlerim, sen çalıştın, gayret ettin, ondan sonra füze yollamaya çalıştın uzaya da Allah füze atamaz mı dedi. Allah yapamaz mısın? Değil. Sen geri bıraktın kendini, mücadeleyi bıraktın, çalışmayı bıraktın. Ne yaptın? Sadece kendi halinde yaşamaya başladın ama senin ecdadın karadan indirdi. Ya Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında diyoruz. İstanbul'u fethetti diyoruz. Şu an yirmi bir yaşındaki gence biz evi kiraya vermiyoruz. Niye? Kirayı ödeyemeyiz diyoruz. Şu an yirmi yaşındaki gençlerimiz iddia bayilerinde, yirmi yaşındaki gençlerimiz sayısal lotonun kenar köşesinde zengin olmak için oraya buraya mücadele eden ama asla ne tarihini bilen ne secdesini bilen bir gençlik yok karşımızda. Sadece ve sadece maddiyat üzerine kurulu, geri geldiği zaman anasını, babasını, vatanını satacak bir şekilde yetişen bir nesille karşı karşıyayız.
Yanımızda meslek liseleri var. İki tane Çınar'ın meslek lisesi var. Öyle değil mi kardeşlerim? Bir de Mersin'in meslek lisesi var. Oradaki öğretmen kardeşlerimle konuştuğumuz zaman hocam diyor, çocuk soruyor bana diyor. Ben diyor, hocam buradan mezun olunca ne yapacağım? Bir işe gireceksin. Ne kadar maaş alacaksın? İşte üç lira alacaksın. Hocam ben zaten onu iddiada her hafta kazanıyorum. Benim çalışmama gerek yok. Böyle bir zihniyette karşı karşıyayız. Bunu, bunu yetiştiren nesil kim? Sensin, benim. Başka yere bakma. Bu nesli biz yetiştiriyoruz. Niçin? Evimizde konuştuğumuz sadece maddiyat, sadece para. Halbuki evladım senin ecdadın Fatih Sultan Mehmet'tir, senin ecdadın şöyledir, böyledir değil. Güzelce İslami ahlakı yerleştirsek, çocuklarımızın örnek aldıkları şahıslar, Peygamber Efendimiz, Hazreti Ali'ler, Hazreti Hamzalar, Hazreti Fatihler olsa Allah'ın izniyle o nesli yok edemezsiniz. Ama şu anki gençliğimizin örnek aldığı kimseler, şu boydan boya dövmeli olan kimseler, kulağında küpeler, futbolcular, topçular. Tuttuğu takımın bütün yıldızlarını sayan insan onlar. Şu meydana çıkın, dört peygamberin adını sorun bilemezler. Gusül abdestini alan, almadığını ve ne zaman aldığını unutan, unutan bir nesille karşı karşıyayız. Sebebi ne? Sebebi biz karışık. Bu konuda sizden rica ediyorum. Yetiştirdiğiniz nesli güzel yetiştiremezseniz ve yetiştirdiğiniz evladı Allah'a ve peygamberine, vatan ve bayrak iman sevgisiyle yetiştiremezseniz o nesli yok edersiniz. Siz haftalık düşünürsünüz, günlük düşünürsünüz, aylık düşünürsünüz. Elin Yahudisi, elin Amerikalısı bin sene sonrasını düşünüyor. Yüz demiyorum, eskiden yüzdü, bin sene sonrasını düşünüyor. Geliyor senin en güzel toprağını satın alıyor. Bir Türkiye yine veriyor veya doğuda bir Kürt'e veriyor. Yüz sene sonra, bin sene sonra diyor ben tapuyu senden alacağım diyor. Ey Müslüman, uyanık ol. Onun için bu vatanı, bu toprağı şüheda fışkıracak olan şüheda, her tarafı şehit kanlarıyla meydana gelmiş olan bu topraklar kolay elde edilmedi. Allah rızası için Çanakkale'den giremeyen düşman Çanak antenden evine gelip yatak odana kadar girebiliyorsa o savaşı kaybetmiştir. Bu konuda sizden rica ediyorum ve çocuklarımızı güzel ahlak üzerine yetiştirebilmeyi, sadece dünya menfaatine göre değil, İslam ahlakına göre de yetiştirmenizi rica ediyorum. İstanbul'un fethini gerçekten Rabbim mübarek eylesin. Ee, Fatih Sultan Mehmet'in binlerce insanın şehit kanıyla kazanmış olduğu bu beldeleri Rabbim isyanla, küfürle, zinayla, fuhuşla geçirmemek nasip eylesin. Gerçekten İstanbul'da on dört sene kalmış olan biri olarak bakıyordum öyle. Fuhuşu görünce hep aklıma Fatih gelirdi. Ya Rabbi biz o şehitlerimize nasıl hesap vereceğiz? O şehitlerimiz ayağa kalksa ben senin için fethettim bu İstanbul'u. Bunun için diyecekler diye ağlardım. Rabbim inşallah o zina eden kardeşlerimize de tövbe etmek nasip eylesin. Zinaya giden bizlere de Rabbim Allah korkusunu nasip eylesin. Helalimizden başkasına el sürdürmesin Rabbim Zülcelal bizlere. Rabbim sizlerden razı olsun. Cumanız e, mübarek olsun inşallah. Tabi İstanbul Fethi öyle bir vaaz anlatmaz. En az dört beş tane vaaz lazım. Konudan konuya giriyoruz çünkü. Bir konuda teşekkür etmek istiyorum.